Kapımız açıktır girene, lokmamız helaldir yiyene. Karaman. Anadolu'nun merkezindeki coğrafi konumu, muhteşem doğal güzellikleri, pek çok büyük medeniyete ev sahipliği yapmış engin tarihi, kadim kültürü ve gelişmiş ekonomisiyle saklı bir cennettir Karaman. 10.000 yıllık geçmişiyle tarihin derinliklerine uzanan Karaman, Paleolitik çağdan Neolitik çağa, Helenistik dönemden Orta Çağ'a kadar insanlığın her evresinin tercümanı olmuştur adeta. Hititler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Karamanoğulları ve Osmanlılar gibi büyük medeniyetlerin ayak izleri halen yaşamaktadır Karaman topraklarında. Hoşgörü, sevgi ve kardeşliğin ulvi sesi, Hazreti Mevlana'nın annesi ve ağabeyinin ebedi istirahatgahı, sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz düsturunu insanlığa armağan eden Yunus Emre'nin memleketidir Karaman. 6 kentsel sit alanı, 255 dini ve kültürel varlığıyla keşfedilmeyi bekleyen dillere destan bir hazinedir Karaman.
Geçmişteki sosyal yapının zenginliği gizlidir tarihle nefes alan Karaman konaklarının harcında. Binbir gece masallarını kıskandıracak güzellikteki binbir kiliseyi, Aziz Paulos ve Barnabas'ı bile şaşırtan Derbe'yi bağrında taşır Karaman. Tertemiz havası, kıskandıran doğal güzellikleri, yılkı atları, hayranlık uyandıran mağara ve şelaleleriyle doğa turizminin yeni gözdesidir Karaman. Tarih, kültür ve sanayi kenti Karaman.